Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün attığım en güzel golleri göstereceğim. Geçelim. Başlattım. Bu birinci gol. Hemen öbürüne geçelim. Yine bir frikik golü. Evet arkadaşlar, bu da ikinci golümüzdü. Hemen öbürüne geçelim. Ortaya açmışız. Kafadan sekmiş. Dembele kayarak mükemmel bir doksan mı? Hemen başka bir açı. Bir dakika. Hemen bakalım. Durduralım. Böyle vurmuş, düşmüş. doksan değil. Hemen öbürüne geçelim. dört sıfır Meveli var işte. Kısaltma. Tamamını bilmiyorum. Şimdi burada topu almışız. Gol atmışız. Çok güzel vurmuşuz. Şimdi hemen öbür maçımıza geçelim. Valverde burada topu almış. Tam köşeye yazmış. Arsenal beş sıfır. Burada nasıl atmış? Top sekmiş. Valverde yine uzaklardan doksana mıdır hocam? Bakalım hemen. doksana mı? Hemen şöyle kamera açısını değiştirelim. doksana güzel bir golle. Hemen şuradan öbür maçımıza geçelim. Burada vermişiz Nunez'e. Nunez affeder mi? Direklerden direğe vura vura golü atmış. Helal olsun. Hemen yedi sıfır. Evet. Burada da nasıl bir gol atmışız? Valverde almış topu. Ters, yani böyle ters bir vuruşla yazmış. Son. Arkadaşlar bu Trabzon gibi olan biziz. Burada boş kaleye tak diye geçirmişiz. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunduk. Böyle tarz videoları görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, görüşürüz.